Merhaba. Dün dışarıda yürürken farklı yaş gruplarındaki 3 kişinin telefonda konuştuğu kişiye kendisini aldatmadığına ikna etmeye çalışmasına şahit oldum. Tabii ben hangisinin doğru, hangisinin yalan söylediğini anladım. Ama bugünkü açılımın konusu olarak da bir deste seçmeli açılım yaparak aklımdaki kişi beni aldatıyor mu diyeceğiz. Burada destelerimi karıştırdım. Bunu birinci deste, bunu da ikinci deste olarak belirliyorum. Bir 15 saniye veriyorum yaklaşık olarak. Yani tabii ki dinleyerek karar vermenizi tavsiye ediyorum aslında iki desteği de. Bir 15 saniye şöyle bir seçmeniz için vereyim. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Tabii belirtmek lazım. Yani özellikle bu tarz önemli konularda bu bir kişisel açılım olmadığını, kolektif açılım olduğunu bilmek gerekir. Bu sadece fikir vermek için bütün kolektif açılımları yapıyoruz. Özellikle bu şekilde önemli yargılar ve konular açısından kişisel açılımı almanızı tabii ki de tavsiye ediyorum. Tabii her zaman. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bakalım. Evet. Şimdi buradaki kişiye baktığımızda genel olarak sakin ve sessiz mizaçlı bir insan olduğunu söylememiz gerekir. Bu kişiyle aslında ilişkiniz açıkçası aklınızdaki kişinin hayatında bir takım zorluklar varken, o zorluklar içerisinde size tutunmuşken ve sizin üzerinizde aslında ısrarcı bir enerjiyle ve gerçekten güzel sözleri de karşısındaki insanı, yani sizi etkileyen, böyle ruhunuza hitap edecek şekilde olan ve kendi hayatındaki bir takım şeyleri de dürüstlükle açıkça ifade eden, yaşadığı zorlukları ya da kendi karakteriyle alakalı eksikliklerini, yetersizliklerini vesaire, böyle bir insan. Biraz bazen alıngan bir tip de diyebiliriz buna. Kendi kabuğuna çekildiği zaman uzunca bir süre çok böyle hani tekrar açılamayan, küsme ya da Alınganlık özellikleri olan bazen bir kişi olduğunu söylememiz gerekir. Dışarıdan bakıldığında aslında böyle daha güçlü gözüken birisi, ancak bir böyle çocuksu bir yanı ve bir şey bir tarafı da var, hassas bir tarafı da var. Onu da söylememiz gerekir. Ancak bu insanla ilişkinize baktığımızda sanki bir takım sözlerden ve sözlerden de daha ziyade üsluptaki bir takım kendisine ters gelen ya da kendisini rencide eden bazı şeylerden ötürü size karşı kızgınlıkları olduğunu, mesafe koymak istediğini, hatta belki de artık orayı kişisel olarak alırsınız, hatta belki de engellediğini de söyleyebiliriz. Sonrasında tekrar böyle aranızda bir iletişim olmuş ya da olacak olabilir. Çünkü çok yakın bir zaman dönemi çıkıyor burada ardışık olarak. <clears throat> Bu kişiye baktığımızda yani aslında ilişkiniz biraz kör topal şekilde devam edebilir. Sanki bir şeyler oluyor ama aranızda hani olumsuz anlamda, ama bu olan şeyler çok dişe dokunur şeyler değil. Genellikle davranışsal ya da iletişimsel problemlerden kaynaklı ilişkinizde inişler yaşanıyor. Tekrar çıkışa geçmesi içinse sanki böyle işte birkaç saatte toparlanmıyor da hep birkaç günde toparlanıyor gibi. Ama genel olarak da zor bir ilişki. Dışarıdan bakıldığında aklınızdaki kişi daha böyle kolay ya da işte daha güler yüzlü birisi gibi görünebilir. Ama ilişki yaşadığınız zaman karşısındaki insanı zorlayan, aklındaki şeyi tahmin etmeniz gereken bazen inadına söylemeyen, çünkü küsmüş olan falan böyle birisi. Baktığımızda çocuksu bir tarafı var, evet. Tip olarak da dışarıdan insanların ilgisini de celbedebilen bir tip. Yani orada bir şey çiziyor, aslında bir profil çiziyor ama bu kasıtlı bir şey değil. Biraz gizemli, biraz böyle sanki ilgi bekleyen birisi olduğunu söylememiz gerekir. Şimdi bu kişi aslında kendi hayatıyla alakalı anlattıklarını eğer ki baz alacak olursak ve ilişki içerisinde özellikle sizin söylediklerinize değer veren, ters bir şey söylediğinizde de bunu içselleştiren ve tepki gösteren ve mesafe koyan ve işte sizi suçlu hissettiren bir tip. Öyle söyleyelim, böyle bir karakter. Genel olarak yani sanki siz kendinizi suçluyorsunuz. Keşke onu söylemeseydim böyle olmazdı belki de. Ya da keşke o sırada çağırdığı bir yere gitseydim, hayır demeseydim. Şimdi hani uğraşıyoruz. Şimdi aynısını bana yapmaya çalışıyor falan. Manipüle edebiliyor. Biraz algı yönetimi yapıyor bazen. İşte bu kısım bilinçli. Bilinçsiz olan tarafı var. Yani mizacından kaynaklı, yaratılışından ileri gelen kısımları var. Bir de bilinçli yaptığı şeyler var. Öyle söyleyelim. Sizi suçlu Hissettirmek onun açısından bazen bir güç devşirmeye dönüşebiliyor. Bu kişiye baktığımızda dediğimiz gibi tavırlarını, olaylara verdiği tepkilere eğer baz alacak olursak asla aldatmaz. Geçmiş, yani özgeçmişini anlattığı zaman da özellikle yakın dönem, sizden önceki ilişkilerindeki sorunları ya da işte ayrılma sebeplerini en azından böyle yüzeysel bile anlattığında bunları eğer referans alacak olursak kesinlikle ihanet etmez diyebilecek bir kişi aslına baktığımızda, ama öyle değil. Bu kişi esasında bir aldatma durumu içerisine girmiş. Şöyle ki ve bir hani arayış anlamında değil ama ve bir iş arkadaşı, bir mesai arkadaşı gibi birisiyle böyle bir yakınlaşması olmuş. Yine size böyle bir mesafe koyduğu, kızdığı, sizi tatmin edemediğini, yetersiz hissettiği bir dönemde onu yeterli bulacağına inandığı ve onu böyle sanki öven birisiyle böyle bir yakınlaşmak ve bir tensellik durumu içerisine girmiş, böyle bir açıkçası aldatması olmuş. Aslına baktığımız zaman dediğimiz gibi dışarıdan daha böyle hani birisi, daha kendi halinde, güler yüzlü ama kendi halinde böyle şey birisi, daha içine kapanık gibi. Dediğim gibi zaten bazen insanların ilgisini o keşfediyor. Yani gizemli gibi, yani sanki ilgi bekliyor da keşfedilmeyi, konuşturulmayı istercesine bir hali var. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla böyle. Daha az konuşan falan istiyor ki birileri sorsun, o anlatsın falan. Ama işte o yere bakan, yürek yakan hani olmuş oluyor. İşte kısmı daha ziyade daha sessiz kısmı beklenmeyecek hani hareket bu kişiden gelmiş. Aslında böyle bir durumu olmuş. Şimdi eğer ki ona soracak olursak o sırada aranızın kötü olduğu dönemde, ilişkinizin devam edip etmeyeceğini düşündüğü bir dönemde yaşanan bu şey ayrılık olarak nitelenemez belki ama o sırada aslında ayrı değilsiniz. Sadece aranızda soğukluk var. Yine konuşuyorsunuz ama seyrek konuşuyorsunuz ve böyle kısa konuşuyorsunuz. Yani böyle kızgınlık dışarıdan, aradaki o negatif elektrik belli oluyor. Ama ilişki bitsin denmemiş. Ayrılmamışsınız da zaten. Sadece ilişkinin o sırada ibresinin aşağı yönde olduğu bir dönem geçiriyorsunuz. Dolayısıyla bu aslında bir aldatma olarak açıkçası nitelenir. Bu şekilde kendini birazcık daha için rahatlatmak için şey yapabiliyor. Yani kendi kendine söylediği yalan bu aslında. Sizin de haberiniz yok. Açıkçası tabii öğrenme, yani şeyde ya da belki de bir şekilde hissediyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak onun ağzından dökülmemiş bu kısmı. Ama bu kişiyi aldatıyor diyebiliriz. Şimdi diğer desteğe geçiyoruz. Bakalım. Evet, şimdi. Yani şimdi bu kişiye baktığımız zaman mantığı, duygularının her zaman ön planında olmuş olan, bundan gayet memnun olan, hayatın aslında böyle olması gerektiğine inanan, ancak sizinle karşılaştığı andan itibaren farklı duygular beslediği için hislerinin aklının önüne geçmesine bu seferlik bir defaya mahsus izin vermiş olan birisi diyebiliriz. Dolayısıyla aklınızdaki kişi aslında bir takım sınırlarını sizinle beraber bir kısmını genişletmiş, bir kısmını da yıkmış. Teslimi olmak kısmı ve bir şekilde hani ilişkinin böyle artık hani akışında olmak ve kontrolcü olmak noktasında kendi kendini kontrol etmek, frenlemek anlamında biraz böyle açıkçası salmış ve bunu da isteyerek yapmış, bunu da sizin için yapmış. Dolayısıyla aslına baktığımız zaman aklınızdaki kişi kendinden taviz verdiğini bir noktada, yani belki başka bir bakış açısından onun en azından gözünden fedakarlık yaptığını söyleyebiliriz. Çünkü onun için karakteri daha böyle şey, yani böyle nasıl diyelim, daha ketum, daha sert, böyle kalın çizgileri olan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu kişiye baktığımız zaman şöyle ki bu insanın beşeri ilişkileri güçlü. Yani sırtı kolay kolay yere gelmez. Yani arkadaşları her çeşit tanıdıkları en azından her çeşit ahbabının olduğunu ve bir şekilde dolayısıyla hayatının bu anlamda da meşgul olduğunu, vakit anlamında açıkçası biraz problem yaşadığını, insanlara işte zaman ayırmaktan, işiyle ilgilenmekten, sizinle ilgili durumlar vesaire derken hatta bundan bazen şikayetçi olabildiğinizi söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu kişinin hayatında aslında genel olarak siz böyle önemli bir yerdesiniz ama ayarlama yapması gereken, ekstra zaman ayırması gereken bir yerdesiniz. Hani bu ayarlamaları yapmazsa bu sefer siz kızıyorsunuz. Yapacak olduğunda da bir şeyleri aksayabiliyor. Bu sefer de o şöyle diyor. Tamam diyor, yani ben bu sefer herhalde buldum. Yani herhalde buldum. Bunu tekrarlıyorum. Hani aradığımı duygusal manada, o yüzden olsun. İşte orada diyor ki kendi hayatımdan biraz fedakarlık edeyim.
Hem de kendi karakterimden de biraz taviz vereyim. Bu sefer aklımı çok fazla kullanmayacağım ve duygusal yönden hani gideceğim. Çünkü bana daha özel bir şeyler hissettirdi bu sefer karşımdaki insan diye bu şekilde başlamış ve bu şekilde devam etmiş olan bir ilişki. Ancak burada baktığımızda bu insanın etrafındaki insanların hepsi onun arkadaşı ya da işte tanıdığı, ahbabı, dostu falan filan görünümünde olmasına rağmen aslında öyle değil. Ondan faydalanmak isteyen, onda işte yani biraz yerel bir tabir ama onda gözü olan yani kişilerde var açıkçası. İşte bu kadar çok insan, nerede çokluk orada bokluk misali bir şekilde sorun çıkartabiliyor. Yani ondan kendi hayatına açıkçası katkısı olmasını bekleyen ve o yüzden onun yanında duran bir şekilde maddi olabilir, manevi olabilir ve ayrıca da karşı cins anlamında ona beğenisi olan ve ilişkisinin olduğunu bildiği halde bunu umursamayan bir kişi özellikle var. Bu kişiye baktığımızda da böyle onun çevresinde her zaman olmamakla beraberinde dolaylı çevresinde her zaman var. Yani bir arkadaşının arkadaşı veya bir böyle yakınının, akrabasının, kuzen olabilir vesaire olur ya, genelde kuzenler arkadaş gibi olur. Onun arkadaşı falan tarzında birisi. Böyle birisi açıkçası onu görmek ve onunla aynı ortamda kesişmek için fırsat kollayan ve bir şekilde ona karşı şu ana kadar işte hoşlandığını ya da işte duygusunu hiç belli etmeyen ama onunla ilgili epey bir zamandır sanki veri toplayan, ne yapıyor, nereye gidiyor, işte ilişkisinin durumu ne, şu anda hala beraber mi yoksa ayrıldı mı falan. Çünkü ayrılırsa bir boşluk olacak, bir fırsat olacak. Sonuç olarak baktığımızda kaptırmak da istemiyor bir şekilde. Sizinle yüz yüze tanışmasa bile varlığınızdan haberdar olmuş olan birisi. Etrafında işte sosyal birisi olması, beşeri ilişkilere önem vermesi, konuşkan bir insan olması, güçlü bir tip olması, dolayısıyla tavsiyelere çok önem vermemesi, kendi kafasının dikine gitmesi vesaire sebeplerinden ötürü iletişimleri sıcakkanlı, yoğun ve böyle konuşkan ve bazen de flörtöz konuşmaları da gayet var. Dolayısıyla dışarıdan bakıldığında ay bunun hayatı ne kadar böyle yoğun, ne kadar çok insanı, arkadaşı bilmem nesi var, bu kesin aldatıyordur falan. Zaten maddiyatı da işte ya da imkanı da var ya da cömert ya da imkanı çok olmasa bile işte cömert, tipi de düzgün, yani tipi de böyle bir şey yapıyor yani, iş yapıyor <laughs> yani. Dolayısıyla görsel anlamda, dolayısıyla bu kesin aldatıyordur. Baksana ağzı da laf yapıyor gayet işte falan denilebilecek birisi. Ama buradaki kişiye baktığımızda bu kişi aldatmıyor. Onu söyleyebiliriz. Aranızdaki kavgalar onun kendi özellik alanını koruma kaygısı, alışkanlıklarını, arkadaşlarını, arkadaşlarıyla görüşme sıklığını çok fazla değiştirmek istememesi, alışkanlıkları ve hayatında oturmuş olan düzenin içerisine sizi mümkün olduğunca kendinden, kendi böyle düşünüyor, kendine taviz ederek dahil etmeye çalışması, daha fazlasını yapamayacağı vesaire konularında açıkçası buluşmalarınız ya da iletişimlerinizde sorun olduğu zaman işte bu telefonda aradı açmadı, yok görüldü attı ya da işte buluşma bu hafta görüşecektik, öbür haftaya kaldı, yine onun yüzünden böyle oldu, gidip başkalarıyla mı görüşüyor da bana zaman ayırmıyor ya da başkalarıyla görüşse de hani bir şeyler mi karıştırıyor, beni aldatıyor mu falan, ama konu o değil. Öyle söyleyelim. Yani bu insan aldatmıyor. Yani aslına baktığımız zaman bu deste seçmeli açılımda yani göründüğünün tam tersine sonuçlar çıkmış oldu. Ama bu kişi için bir uyarı var ki şuradaki karta baktığımız zaman, ki bunu son kart olarak çektim. Burada aldatmıyor ama böyle bir ihanet durumuna asla girmeyeceğinin bir garantisi yok. Çünkü buna elverişli ortamlar bazen olabiliyor. Bu ortamları o yaratmasa bile bazen buna elverişli ortamlarda bulunabiliyor. Dolayısıyla bazen 7 çarşamba üst üste gelir. İşte o sırada iletişimsiz olursunuz, küs olursunuz. İşte araya başka kişiler girmiş olur. O sırada bir şeylere zaten ekstra öfkelenmiş olur işle alakalı. Ortamda çok müsaittir. Karşısındaki kişi de bir de üstüne daha böyle şeytandır. Mesela o bahsettiğim birisi zaten fırsat kollayan birisi çıkar. Yani böyle 7 çarşamba üst üste gelirse yani dolayısıyla o noktada %100 aman işte böyle sırtınızı yaslayabilirsiniz de diyemiyoruz. Ama dediğimiz gibi bu kişi aldatmıyor. Tabii ki bunları hani bunlar bu iki seçenekli bir açılım hani olmuş oldu. Bugün iki tane karakterden hani bahsetmiş olduk. Ama tabii böyle kişisel açılım tabii ki farklı olmuş oluyor. Yani bugün hani göründüğünden tersi çıktı, kişisel açılımda göründüğü gibi çıkabilir. Mesela yani tipiyle davranışı müsemma olabilir gibi. Öyle söyleyelim. Birbiriyle eşlenik olabilir vesaire ya da başka bir senaryo olabilir. Dolayısıyla bugünkü deste seçmeli açılımımız bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.